Hazır Hocam YouTube kanalımızdan herkese merhaba. Bugün onuncu sınıf veri sayma e, konusundan Milli Eğitim ders kitabımızın e, yirmi yedinci sayfasındaki alıştırma sorularını çözeceğiz. Öncelikle e, buradan başlayalım. Birinci sorumuzdan başlayalım. Şimdi permütasyon konusunu işliyoruz. Permütasyon konusunda formülümüz neydi onu bir hatırlayalım. N'in R'li permütasyonu n faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel şeklinde yazılıyordu. Bir de pratik olarak biz e, ifademizi şu şekilde de düşünebiliyoruz. Eğer burada sıfır yazıyorsa direkt bire eşitliyoruz. bir yazdığı zaman n dahil bir tane geri geliyoruz. Dolayısıyla n yazmış olduk. iki yazınca da n çarpı bir tane daha geri gideceğiz. Çünkü iki tane geri gitmemiz lazım. N çarpı n eksi bir şeklinde düşünebiliriz. Eşittir yüz kırk beş şeklinde düşünmüş olduk veya da şu şekilde düşünebilirsiniz. N, n'in sıfırlısı deyince n faktöriyel bölü n eksi sıfır faktöriyel dedik. Uzun yöntemimiz de bu şekilde düşünülebilir. N'in birli permütasyonda n faktöriyel bölü n eksi bir faktöriyeldi. Faktöriyeli de birer birer azaltarak sağa doğru kaydırabiliyoruz. Dolayısıyla burası da n eksi bir faktöriyel oldu. Bunlar gidince sonucumuz n çıkmış oldu. Şimdi burada n'i içeriye dağıtalım. Burası n kare eksi n oldu. Artı n artı bir eşittir yüz kırk beşmiş. Burada n'ler birbirini götürdü. biri karşı tarafa atarsak n kare eşittir yüz kırk dört. N eşittir on iki sonucuna varmış olduk. Şimdi bize sorulan ifademiz n'in üçlü permütasyonu, yani on ikinin üçlü permütasyonuydu. Dolayısıyla pratik yöntemimizde on iki dahil üç tane geri geleceğiz. on iki, on bir, on şeklinde yazabiliriz. Dolayısıyla burayı çarptığımız zaman da sonucumuz bin üç yüz yirmi gelmiş oldu. İkinci sorumuzda Ayşe ve Çınar'ın aralarında bulunduğu A kişilik bir arkadaş grubunda Ayşe ile Çınar'ın arasında yalnız bir kişi bulunacak şekilde sıralama yapacakmışız. O zaman biz şöyle yapalım. Ayşe'yi buraya, Çınar'ı buraya koyalım. Araya bir kişi olacak. Sonrasında burada e, geriye kalan kişi sayımızsa bizim A eksi üç kişidir diyebiliriz. Şimdi e, bu üçü birbirinden ayrılmayacak. Dolayısıyla burayı bir kişi sayarsak A eksi üç kişimiz de dışarıda vardı. Dolayısıyla A eksi üç artı birden A eksi iki kişimiz varmış gibi düşünebiliriz. Bu A eksi iki kişi A eksi iki faktöriyel şeklinde sıralanabilir. Sonrasında bizim normalde geriye kalan kişi sayımıza baktığımız zaman buradaki A ve Ç kendi arasında iki farklı yer değiştirebilir. Bir de şu kısma gelebilecek kişi sayımız Ayşe ve Çınar'ı çıkartırsak geriye kalan A eksi iki kişiden seçilecektir. Dolayısıyla çarpı A eksi iki dersek bize sonucu vermiş olacak. Dolayısıyla burası on altı çarpı A eksi iki faktöriyel dedik. A eksi iki faktöriyeller birbirini götürdü. iki tane A eksi iki eşittir on altıymış. Dolayısıyla A eksi iki buradan sekize eşittir her iki tarafı ikiye bölünce. Yani A eşittir buradan on sonucuna varmış olduk. Üçüncü sorumuz, aralarında Elif ve Ömer'in bulunduğu altı kişilik bir grubumuz varmış. Elif ile Ömer'in yan yana olmalarını istiyoruz. Dolayısıyla sıralamamız şu şekilde olabilir. Elif ile Ömer yan yana olacağı için onları bir eleman gibi düşünelim. Geriye dört tane elemanımız daha vardı. Dolayısıyla bir, iki, üç, dört, beş kişi olmuş gibi düşüneceğiz. Bunlar kendi arasında beş faktöriyel yer değiştirirler. Elif ile Ömer de kendi arasında iki faktöriyel şeklinde yer, yer değiştireceği için burası yüz yirmi, burası iki idi. Yani çarpımımız iki yüz kırk farklı, e, şekilde sıralanabilir diyebiliriz. Dördüncü sorumuzda beş kırmızı üç beyaz bilyemiz var ve başta ve sonda kırmızı bilyelerin olmasını istiyoruz. Dolayısıyla toplamda bizim sekiz tane bilyemiz olduğu için şu şekilde çizmiş olalım. Başta ve sonda kırmızı olacak. Bir de beyaz bilyeler de birbirlerinden ayrılmayacakmış. O zaman başa beş taneden bir tanesi gelecektir kırmızı bilye olarak. Sonra sona da dört taneden bir tanesi gelecek. Sonrasında ortada altı tane bilyemiz var ama bunların üç tanesi beyaz. Dolayısıyla üç beyaz birbirinden ayrılmayacağı için bunları şu şekilde birlikte yazalım. Geriye kalan üç tane kırmızıyı da bu şekilde yazalım. Dolayısıyla bir, iki, üç, dört tane elemanımız varmış gibi düşünebiliriz burada. Dolayısıyla dört faktöriyel diyeceğiz. Beyazlar da kendi içerisinde üç faktöriyel yer değiştirecektir. Dolayısıyla bu ifademizde beş ile dört faktöriyeli çarparsak beş faktöriyel, dört ile üç faktöriyeli çarparsak da dört faktöriyel cevabına ulaşmış oluruz. Beşinci sorumuzda elli dört bin iki yüz on sayısının rakamları yerleri değiştirilerek beş basamaklı kaç farklı tek sayı yazılabilir demiş. Şimdi tek sayı olması için birler basamağımıza ya bir ya da beş gelmesi lazım. Sonrasında, e, buradaki rakamları sadece kullanacağımız için tekrarsız olacaktır. Dolayısıyla, e, toplamda beş tane rakamımız vardı. Başa sıfır gelemediği için buraya bir, iki, dört, beşten birisi gelebilir. Burada tek olduğu için bir ve beş İki farklı şekilde seçilebilir. bir ve beşten mesela biz biri seçtiğimizi düşünürsek birler basamağına, geriye bizim burada üç elemanımız kalıyor. Dolayısıyla üç tane eleman yazılabilir. Sonrasında burada sıfır da işin içine dahil olacağı için üç durum vardır. iki durum, bir durum şeklinde düşünebiliriz. Dolayısıyla burayı çarptığımız takdirde otuz altı tane farklı tek sayı yazabiliriz. Altıncı sorumuz A, B, C, D, E, F kümemizin üçlü permütasyonlarının kaç tanesine en az bir tane sesli harf bulunur demiş. Bu soruyu iki şekilde yapabiliriz. En az bir tane sesli harf bulunacak dediği için bir tane sesli, iki tane sessiz diyebiliriz. Uzun yöntemimiz budur. Bir sesli, iki sessiz, sonrasında iki sesli, bir sessiz ve üç sesli harf olabilir şeklinde düşünebiliriz. Bunun tersi ise hiçbir tane sesli harf olmayacak şeklinde düşünebiliriz. Yani üçü de sessiz harften seçilirse bu bizim isteğimizin dışındadır. Dolayısıyla bu şekilde uzun yapmak yerine burada toplamda bizim baktığımız zaman altı tane elemanımız var. altının üçlü permütasyonundan hiçbir tane sesli harf olmayan, yani bütün hepsi sessiz harflerden seçilmiş olan bir, iki, üç, dört tane sessiz harfimizden seçtiğimiz üçlüleri çıkartırsak en azından bir tane sesli harf içinde olacaktır diyebiliriz. altının üçlü permütasyonunu altı, beş, dört şeklinde açabiliriz. dördün üçlü permütasyonunu da dört, üç, iki şeklinde açabiliriz. Dolayısıyla burayı çarptığımız takdirde yüz yirmi eksi yirmi dört çıktı. Yani doksan altı tane farklı bu şekilde en az bir sesli harf bulunan e, kelime yazabiliriz. Yedinci sorumuz kitap kelimesinin harflerinin yerleri değiştirilmesiyle elde edilen sıralanışların kaçında K ile başlar ama P ile bitmez demiş. Şimdi şöyle yapalım. K ile başlamasını istiyoruz. Ee, ama P ile bitmesini istemiyoruz. O zaman I, T ve A şeklinde düşüneceğiz. Dolayısıyla K'nın başta olmasından dolayı bir durum var. P ile bitmeyeceği için I, T, A'yı yazdık. üç durum var. Geriye toplamda beş harfimiz vardı. iki tanesi gidince üç tane kaldı. iki tane, bir tane şeklinde düşünebiliriz. Burayı çarptığımız takdirde on sekiz farklı K ile başlayıp P ile bitmeyen kelime yazabiliriz. Evet, sorularımızı bitirmiş olduk. Ee, kanalımıza abone olup e, beğeni yapmanız bizi mutlu edecektir. Hepinize başarılar diliyorum. Bir dahaki videoda buluşuncaya dek hepinize iyi çalışmalar.